Sağ olsun veriyor. Ayrıyeten bizim topladığımız. Bunun haricinde de mesela biz Mardin Yiğitleriz, Şırnak Meteler, Hakkari Roketler, Hakkari Efeler. E, Jandarma Özel Hareket'in kendi bünyesinde toplayıp bir de gönderdiği para var. Mesela kim şehit vermiş? Mardin Özel Hareket. Kim şehit olmuş? Tekin Doğan. O beş altı özel hareketten de ve sağ olsun polis özel hareketimiz de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Biz de onların şehitlerini yalnız bırakmazdık. Onlar da bizim. Mevlütümüz olsun, yemeğimiz olsun, paramız olsun, her şeyde destek. Bir de onların vermiş olduğu destek paraları var. Onlarla şehitlerimizin ailesine ya dünyayı versem ne olur? Ben ona dünyayı versem ne olur? Yani şimdi benim kasırgamı aldıktan sonra bana bu İstanbul'u verseniz ne olur? Üstüne de Ankara'nın yarısını verseniz ne olur yani? Evladını almışız ama onu da mağdur etmeyelim. Şehitimizi, gazimizi kimseye muhtaç etmeyelim biz yaşarken.
Herhalde çıkamayacağız dediğiniz bir operasyon oldu mu?
Tuna abi biz hiçbir operasyondan çıkacağımızı tahmin etmiyoruz. Yani her düştüğümüz ateş ateş. Yani biz şöyle gelin de gelin sallana sallana gelen bir teröristi görmedik biz hiç yani. Hep aşağıdan yukarı zirvelere çıkarak onları bastırarak aldık yani. Bütün şeylerimiz film kopuyor. Yani her yerinden cuf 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 cuf. Bir bakıyorsun orada biri vurulmuş, bir bakıyorsun orada. Bir de ilk ateş zaten ortalığı kan gövdeyi bir, birbirini götürüyor yani. O diyor beni çekin, o diyor beni çekin. Vurulduktan sonra psikoloji değişiyor. O kahramanlık sendromu gidiyor. Çocuğa böyle bir hüzün çöküyor. Vuruldu çünkü yani artık dermanı yok kalkmaya yani. O öyle çatışmalar oldu ki Kur'an evliya çarpsın. Yağmur damlasından çok Rabbim mermi yağdırıyordu. Bir tanesi bizi ıslatmadı. Öyle o, ol demeden ıslatabilir mi yani? Çekti kanatlarını melekler üstümüze. on dakikada çektik gittik.
Şehit olmadan bunu hisseden bir arkadaşınız oldu mu?
Şehitlerin hepsi bir olmadan evvel hissetti benim tanıdığım. Yani siz kurban olayım Allah'a. Ya adamın oturmasından kalkmasından kendi kendimize diyorduk ki la oğlum bu ne kadar efendice, bu şehit mi olacak, ne olacak lan? O duymasın diye. Günler geçirdi, bebe şehit olurdu. Yani kurban olduğum Allah herkese yaşarken de bu bebeğe veriyor bu nuru.
Allah korusun esir düşseniz işkencelere ne kadar dayanabilir?
Ben esir düşmem, kendimi öldürürüm. Allah'a büyük konuşmuyorum, hiçbir şeyde büyük konuşmadım. Esir düşmem. Kendimi ya öldürürüm ya öldürtürüm. Öyle bir dünya yok. Benim başım onun yerinde eğilecekse benim başım kendi başımla eğilsin. Keser atarım o başı. Veya yanıma koyar beraber yürürüz. Öyle diyordu bir komutanımız. Komandonun ayağı kopunca ne yapacağız komutanım diyordum. Sırtınızı alıp devam et. Ne diyorsun lan sen diyordum. Devam et, devam et diyordu. Ama adamın anlatmak istediği o değil. Adamın anlatmak istediği güçlüsün sen diyor. Sana hiçbir şey olmaz diyor. Yoksa ayak kopar da omuza atılır gidilir mi?
Ölüme en yakın olduğunuz an neydi?
İki vurulduğumda da ölüme çok yakın oldum. Hissettim yani böyle yavaş yavaş öldüğünü zaten hissediyorsun. Ayakların, yüzün kararıyor işte yavaş yavaş düşüyorsun. Gözünün önünden film şeridi diyorlar ya böyle gözünün önünden o yaşadıkların annem, babam, bacın, kardeşin hepsi gelip geçiyor. İnanıyorum annelerimizin duası olmasa, o Songül Doğan'ın duası olmasa, o şehit analarının duası olmasa, o Hava teyzenin, o şehit yakınlarının duası olmasa hiçbirimizden parçamız bulunmaz. Çünkü aynı şartlarla savaşmıyoruz.
Onlar zirvede, biz dere yatağında. Onlar bizi hep en zayıf yerimizde vuruyorlar. Elhamdülillah en zayıf yeri vurduğumuzda bile onları biz vurabiliyoruz yani. Hiç şansı yok. Bombayı sarar içlerine gireriz yani. Bizim on dört tim personelin on dördü de. Pimi de yanında çekeriz onları. Azdan az gider, çoktan çok gider. Canı çeken gelsin.
Allah ile en yakın bağ kurduğunuz zor anınız neydi?
Şöyle bir rüya gördüm. Rüyadan aniden uyandım. Beni biri kaldırdı yani. Kesinlikle biri kaldırdı. Rüya gördüm. Rüyadan kalktım. beş on dakika geçti geçmedi. Biksi bir başladı bir anda üstümüze. Lan kalkın bakın bakın hemen mevzu değiştirdik. Şak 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 şak. Seni istemeden bazı şeyler kaldırıyor da sen bunun o olay heyecanıyla fark edemiyorsun yani. Ya o anda bir şeyini düşürüyorsun, eğiliyorsun. Rırt bir basıyor lan, la diyorsun bir dakika evvel lan. Lan eğilmesen bir şey olur. Ne yaşadığına inanıyorsun, ne kaldığına inanıyorsun. Bize yara vermek istiyorsan bizi öbür türlü öldüremezsiniz zaten. Öbür türlü roketi arka arkaya altımızı da koysan bize ıh demeyiz. Bizi e, yaralı ve şehit verirsek çok panik yapıyoruz. Çünkü yani düşün şimdi ben senin kardeşinim şurada on senedir aynı timdeyiz veya beş senedir gitmişiz gelmişiz aynı timdeyiz. E bir anda Tekin yok. Tekin'in karı bana emanet. Tekin'in oğlanları bana emanet. Kızı bana emanet. Babası bana emanet. Ben badisiyim. E karısı demeyecek mi? Niye korumadın? Bunu biz çok duyduk. Niye koruyamadınız abi? Yüz kişiydiniz. Allah sizin belanızı versin abi. Neredeydiniz abi? Neden kocamı kocamı koru? E kadının içi yanıyor. Ben ona ne diyebilirim abi? Bana ne diyebilirim? Kadının ciğeri yanıyor. Biz ayaktayız, kocası tabutta gelmiş. Sen olsan kabul eder misin ya? Adam bakmaya kıyamıyor Cihangir Assubay'a. Cihangir Assubay'a bir bakan bir daha bakıyordu. Erkek güzeli, yani Kenan İmirzalıoğlu diyorlar ya. Onu çıkarır yani yanından sağından solundan. Öyle bir bebeğiydi. Ama şimdi ne diyebilirim ki ben o kadına? Bize hakaret de etse haklı. Bizi dövse de haklı. Haklısın, koruyamadık. Belki bizim eksikliğimiz oldu. Belki onun emniyetini alamadık ama gitti. O biz yengeler, ben, şehit annelerin ağlamasına bir de şehit karılarının o tabutu falan kaldırmasına ben dayanamıyorum yani. Ben otuz bin tane P K K gelsin benim kılımdan kıl alamaz. Ama bir tane kadın oraya düştü mü benim her şeyim bitiyor ya. Benim hayatım bitiyor ya. Biz sana yemin ederim bu çocuklar bir güne bir gün sofraya oturup da tam kalktığımızı hatırlamayız. Şehiti görürüz, karım sofraya alır. Bir lokma yersek aram zıkkım olsun. Şehiti görürüz, karım sofraya alır, götürür içeri koyar. Hiç kimse ekmek yemez. Ha sor. Kimse kimseyle konuşmaz. E sen bununla bunu, bunu çocuğunu da yaşatıyorsun. Karına da yaşatıyorsun. Onun için diyorum bizim özel hareketçilerin asıl karıları ve aileleri kahramandır diye. Yengemizin biri cam açık. Yağmur göğsüne göğsüne vuruyor yengemizi. Yenge diyorum girsene içeri. Bizimki daha da Tekin abi diyor ben nasıl gireyim içeri? Ya şimdi var ya yani gel bu çocuğa yani bir lan ne yapabiliyor? Ya, ya dağları delebilirim ama gücüm yetmiyor. Komando ağlamaz. Biz ağlarız da sızlarız da güleriz de.
İslam tarihinde hangi dönemde hangi savaşta olmak isterdiniz? Neden?
Hayber Kalesi'nde Hazreti Ali'nin yanında olmak isterdim. O kapıyı kırdığında ben de şöyle kenarda kıyıdan girsem yeterdi benim için. Lağım faresi bile olmak isterdim o girerken. Yeter ki o gözler onu bir görsün. Biz kimiz ki onların yanında savaşakta ya. Şöyle ayaklarının altı olabilir miyiz ya? Şöyle attığı sakalın kılı olabilir miyiz ya? Biz kimiz ki onlara? Ama onların yüzü gözü hürmetine Peygamberimizin güzel bir lafı var. Ashabım her biri bir yıldızdır. Takip eden yanılmaz diye. Biz onların birisinin arkasına tutulmuş. Ben Şeyh Abdülkadir Geylani'ye tutulmuştum. Çok güzelmiş o zamanlar. Yani bir hurmayla adam bir oruç açıyormuş yani. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir hurma yani bu.
Peki abi kaç tane belge ve ödülünüz var?
Vallahi ödül çok, belge çok. Almadığım bir başarı kalmadı Tuna abi. Almadığım bir prove, almadığım bir takdir, almadığım bir şey kalmadı. Yani eve asmaya kalksak duvarlar yetmez. Provelerin bu tarafımı almıştı, bu tarafımızı almıyordu. Ve bir tek ben değil, bütün arkadaşlarımız böyleyiz yani. Çünkü tim komutanı gir, çatışmaya girdikten sonra ne almışız? Üç tane kellemiz var, şunlar var, şunlar var, şunlar var. Herkese yaptığı başarıya göre takdirini yazar, tim komutanı teklif eder. Bir de büyük ödüller, rozetler. Üstün cesaret, üstün atış, üstün başarı, üstün hizmet, vırrık, cırrık ne varsa ondan hepsinin üstünleri var bende yani.
Peki şu ana kadar kaç operasyona çıkmışsınızdır ve toplam kaç terörist almışsınızdır?
Efendim şu ana kadar yüzlerce operasyona çıkmışızdır. Teröristin sayısını da söylemeyeyim, herkes yedi ile kaldı. Timimin başarısı da benim başarım. altı B'deysem beş B'deki adamın başarısı da benim başarım. Biz birbirimizi başarıyı ayırt etmiyoruz. Yalnız başarısızlığı ayırt ediyoruz. Bizde başarısızlık Tuna abi. Ya ben bu çayı döktüm, hadi tamam dağılın, çayı silerim geçerli. Bizim işte öyle bir şey yok. Bizde senin başarısızlığın on dördümüzü de öldürebilir. Sen orada bir hata yaparsın. Hatan ne olabilir? Uyudun mevzde, ya ne var bunda, iki dakika gözümü daldım. Senin gözün daldığında terörist içeri girdi mi bizim işimiz bitti. Bu arkadaşımızı da öldürse bitti. Sade kendini yani kendini yakmanla da kurtulamıyorsun. Çünkü o arkadaşımız şehit oldu mu bizim geriye dönüşümüz yok abi. Ta ki onları alana kadar yani. Onlar Kandil'e de girse gider peşinden alırız onu yani. Almışız da defalarca. En sonunda Dağlıca'da özel kuvvetler yaptı. Sağ olsunlar. Tesisleri kapattılar. İki tim gittiler, aldılar, geldiler yani. Yeter ki aslan yelelerimizi kaldırmayın. Kaldırdım mı başınıza bela oluruz ya. Hiç şansınız yok.
Dağdaki teröristler ne gibi bir psikolojideler? Yani nasıl aldanmışlar? Hiç anlatan oldu mu bunu?
Şimdi ne zaman sorsak oğlum hayırdır la siz neye geldiniz buraya desek. Vallahi komutanım bizi general yapacaklardı diyor. Oğlum ne generali lan, aldık ya oğlum seni şimdi. Vallahi olmadı komutanım diyor. Lan nasıl generali? Şöyle başarılı olacağız, böyle yapacağız işte şuna. Onları kandırırken işte siz Serhat şehri eyalet komutanı olacaksınız, falan olacaksınız, filan olacaksınız. En kral terörist beş sene yaşar arkadaşlar. Komuta heyetinde dahil bile olsa en kral senelik beş sene yaşar. Çünkü istatistikleri belli. beş senede gebertiriz biz onu yani. Kaçacak, göçecek yeri kalmaz yani. Beş senede biz onun kellesini alırız. Öbür türlü yaşayan işte içeride, Suriye'de, Irak'ta bilmem ne de bizimle temasla karşılaşmayacak. Teröristlerin hepsi girdikten sonra bin pişman. Ama kaçarı yok. Onların da kendi aralarında mahkemesi var. Ha şöyle yapıyorlar teröristler ki yapmalarını da isterim. Herhangi bir yere silahlarını bırakıp üstlerindeki üst kıyafetlerini, şali şapik bejnaval diyorlar onlar kendi kıyafetlerini, çıkarıp düz bir atlette en yakın yere gelip teslim olabilirler yani.